Anayız, barış istiyoruz. Anayız. Tecridi kınıyoruz, tecridi kınıyoruz. Kayyumu kınıyoruz. Anneyiz. Biz çıkıyoruz. Her hafta cezaevinin önüne gidiyoruz. Bize diyorlar ki gidin partinizde, gidin partinizde basın açıklaması. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı, bak Sayın Cumhurbaşkanı. Biz anneler Ankara'dayız. Sesimizi duy. Adalet Bakanlığı'na gittik korkudan bize. Biz üç tane anne gittik. Ve rica ettik. Dedik ki Adalet Bakanlığı görüşmek istiyoruz. Bize Adalet Bakanlığı önünde adaletsizliği yaşıyoruz. Analar barışı getirecek. Analar adaleti getirecek. Analar kayyumunu durduracak. Adalet te, analar tecridi kaldırır. Ana doğurandır. Ana büyütendir. Ana tarlada çalışandır. Ana barıştır. Bizi berxwedana zindana. Bizi berxwedana zindana. Bizi berxwedana zindana. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Türkiye'nin Kürdistan'ın birçok ilinden bugün yola çıkmış, Ankara'ya gelmiş ve haftalardır sürdürmüş oldukları adalet nöbetinde bütün verdikleri mücadelenin bugün burada A Y M'nin önünde bir kez daha bu mücadeleyi burada sergiliyorlar. Değerli annelerimizin talepleri çok net. Hak, hukuk, adalet. Bütün Türkiye'nin, Kürt halkının, Arapların, Lazların, Çerkezlerin, Türk halkının en çok ihtiyacı olan şey. Bütün halkların ve bu ülkede bütün ezilen ve sömürülenlerin ihtiyacı olan şeyi talep ediyorlar. Hak diyorlar, hukuk diyorlar, adalet diyorlar. Ve değerli analarımız İmralı'da yılları geçen tecrit bitsin diye günlerdir, haftalardır, aylardır sokaktalar. Değerli analarımızın söyledikleri şey net olarak şudur. İmralı tecridi son bulsun diyorlar. İmralı tecridi haksızdır, hukuksuzdur, adaletsizdir diyorlar. Cezaevlerinde Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi ve tecritin ortadan kalkması için, İmralı tecridinin ortadan kalkması için zaten uzun zamandır devam eden bir direniş var. Onlar içeride, analar dışarıda bu direnişin başarıyla neticelenmesi için mücadele ediyorlar. Biraz önce hukukçu arkadaşımız hukuki süreci en iyi şekilde özetlemiştir. Bugün Spiti evet geldi geçmiş dönemde ve İmralı adasını ziyaret etti. Orada Sayın Öcalan'ın sağlığı ve durumuyla ilgili bilgi paylaşılmış değildir.
Kürt halkı endişelidir. Analarımız endişelidir. Bölge halkları endişelidir. Bu konuda bir açıklama beklemektedirler ve hukuki olan bir taleplerini talep etmektedirler. İnsan haklarına aykırı olan tecritin ortadan kalkması, Sayın Öcalan'ın öncelikle avukatları ve ailesiyle görüştürülmesi talep ediliyor. Bu talep çok büyük bir talep değildir baktığınızda. Bu talep mevcut olan anayasanın uygulanması anlamına gelen bir taleptir. Şu anda mevcut olan uygulama, mevcut yasaları çiğneyen, anayasayı çiğneyen bir uygulamadır. Biz biliyoruz ki siyasi mahpusluk demek Kürt sorununun çözüm, çözümsüzlüğünde ısrar demektir. Kürt halkı yıllardır devam eden savaş ve çatışmalardan bıktı. Kürt halkı artık bölgeye barış gelsin istiyor. Kürt anaları ödedikleri bedellere rağmen, her birinin devasa acıları olmasına rağmen, kayıpları olmasına rağmen, çocuklarının cenazeleri P T T kargoyla gelmesine rağmen barışta ısrarcıyız diyorsa, Türkiye halkları da, mevcut iktidar da, Adalet Bakanı da, sarayda, arkamızdaki kurum olan A Y M'de bunun siyasi ve toplumsal anlamını en iyi şekilde idrak etmek zorundadır artık. Kürt halkı barış eli uzatıyor. Analar barış diyor. Bunun içinde geçmiş dönemde Türkiye'de barış ve diyalog sürecinin bir dönem işlediği vakti kastediyorum. O dönemde İmralı kapıları açılmıştı. Sayın Öcalan'la bizzat devlet görüşmüştür. Bu görüşmelerin neticesinde Kürt sorununun çözümüyle ilgili silahsız çözüm, yani diyalogla, yani barışçıl, yani demokratik zeminde çözümde ısrarcı olduğunu söylemiştir ve bu diyaloğun kapıları o günlerde açılmıştır. O günleri Türkiye halkları hatırlayacak. Türk halkı da Kürt halkı da, diğer bütün halklar da rahat bir nefes almıştır. Buradan anaların bu eylemleri, bu adalet nöbetleri, bu hak, hukuk, adalet talepleri bu sorunun çözümüne de katkı sağlayacaktır. Buradan bütün yetkililere yeniden sesleniyoruz. Adalet Bakanı'na sesleniyoruz öncelikle. Analar sizleri ziyaret etti. Sizse analara tecrit yok diyerek onları gönderdiniz. Oysa analar tecrit var diyor. Türkiye halkları, Kürt halkı tecrit var diyor ve çözüm talep ediyor. Çözüm sizde değilse saraydaysa saraya da sesleniyoruz. Çözüm A Y M'de değilse saraydaysa saraya sesleniyoruz. Ey saray, bu kadar kan aktı, artık yeter. Bu kadar düşmanlık artık yeter. İnsanları cezaevlerinde kendinize göre diz çöktüreceğinizi sanıyorsanız yanıldığınızı kırk yıllık tarihi incelediğinizde göreceksiniz. O nedenle buradan bir kez daha diyoruz ki İmralı tecridi derhal kaldırılsın. Sayın Öcalan avukatı ve aileleriyle, avukatlarıyla görüştürülsün. Analarımızın talepleri önemsensin, dikkate alınsın. Bu bütün Türkiye halklarına, halkların kardeşliği için elzemdir, önemlidir. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum eylemlerinizde.
Berxwedana zindana, Bijî berxwedana zindana. Savaşa hayır, barışê me şimdi.
Şimdi içimizdeki barış annelerinden Emine Ana'ya söz veriyorum.
Gelî hevalno, gelî dayikno. Ez jî bijin xêr hatin ser sera serçava hatin. Ser navê dayikê aşîtiyê, ser navê dayikê barışê. Ji bajarê Mêrsînê, ji metropolê Tirka ez hatime. Her çar paliyê aliyê Kurdistanê dayik hatine. Ji bo edaletê, ji bo wekheviyê, ji bo barışê em hatine. Em ji bo savaşê netine, em ji bo barışê hatine. Çiqa em destê xwe dirêjê aşîtiyê dikin, ew qa hovane ser me datê ye. Em bêjin taliba me dayika, em bêjin bila aşîtî, bila barış were Tirkiye. Îro sernavê xwe ez bêjim cenazê kurê min Misirbînê dane, kêne turbe da dane min. Ez cayî de dibêjim, cayî de aşîtî, biratî. Ez cayî de barışê dixwazim. Ez cayî de aşîtiyê dixwazim. Zarokên me cezaeviyê da girtîgeha da tejî kirine, em cayî dibêjin aşîtî, em cayî dibêjin barış. Em bêjin derhal îro daxwaza me dayikê aşîtiyê, dayikê barışê ji Adalet Bakanî heye. Bila derhal çözüm kî bêxe li İmraliyê, bila hevdîtinê vê re çêke. Tamamê girtiya bila bên, bila hevdîtinê malbatê xwe re çêke. Bila me îro ev tecrîda ser serokê me bila bê rakirin. Derhal em dixwazin bêjin bila zarokê me jî hevdîtinê me re bikin. Bila telefonê wan jî bila me ji me re werin. Hêdî em naxwazin çavê çi dayika hêsê jê were. Em aşîtî xwazin, em barış xwazin. Em bêjin bila aşîtî barış bê Tirkiye. Em îro destê biratiyê bidin hev. Îro heta bi serokatiyê re hevdîtin neyê kirin, tu çözüm nakeve Tirkiye. Tu barış nakeve Tirkiye. Em bêjin bila ser navê dayikê edaletê. Bila îro heq, hukuk, edalet bêjin lê belê heq û hukuk, edalet Tirkiye'de tinin. Îro heke heq û hukuk, edalet Türkiye'de hebiya, îro wê hevdîtin serokatiyê re bi Öcalan re bata kirin. Îro wê girtiyên zindana wê telefonên xwe malbatê xwe re hevdîtin bikira. Ve çend me heye hevdîtinên me û zarokên me hev re tune. Ve çar, çar salê çar salê serokatiyê hevdîtin vê re nayê kirin. Yani ew jî insan e, ew jî mafê xwe dixwaze. Bila derhal avukatê me bila bi hevdîtinê serokatiyê re bike, bila ev çözüm çêbe, bila ev barışik bê Tirkiye. Em barışê dixwazin, em yekîtiyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin. Em bêjî bijî aşîtî, bijî biratî, bijî biratiya gela, bijî jin jiyan azadî. Hak, hukuk, adalet.
Ya Beqanê Tirkî, em îro ban te dikin, em dayikê kezebşewitîne, em dayikê girtiyane, em dayikê bindestane, em îro hatine ber deriyê te, devê deriyê xwe ji me vek, li derdê me guhdarî bik. Ya Beqanê Tirkî, êdî yeter be, êdî bes ji vê zilmê re, êdî bes ji vê kuştinê re, êdî bes ji vê xwînê re, devê deriyê zindana vek. Zarokê me di binê heps û zindana dimirin. Bela cenaze zarokê me nema derkevin ji zindana. Êdî bela cenaze zarokê me di qertona de neyê ji dayika re. Ma dayika te tune, ma ewladê te tune ne. Îro zarokê me di tek hucra de ne. Dewleta Tirkî zorî dayî tek hucra ji zarokê Kurda re çêkirine. Ev sê mehê kurê min di tek hucrê de ye. Ez nizanim ne heye ne tune ye. Êdî ji vê zilmê re bes, ji zilma we re, ji qetlîama we re. Bela ev zilm raweste, vî şerî bisekinînin, vê xwînê bisekinînin. Bila zarokê Tirka, Kurda, eskera neyê kuştin. Ma hûn ji vê xwînê têr nebûn, ya mezinê dewletê. Êdî bes ji wê kuştina we re, ji qetlîama we re. Bes e, bes e, bes e, bes e.
Silav û rêz ji dayika re, ji hevala re. Ez dibêjim kî her kes em li xwe xwedî derkevin. Em hemû heye hatine vê em ban dikin. Em dibêjin kî em li kezebê xwe digerin. Î çar sale serokê me xeber jê tune Birêz Abdullah Öcalan. Kurê min Qirşehîr e, sê mehe tek hicrê de sê mehe xeberan bijê tune, sax e miriye ez nizanim. Me cenazê zarokê xwe nedîne. Em nizanin cenazê zarokê me tune ne. Ez ban dikim berpirsiyara qey kezebê we tunin, qey diyê we tunin. Hûn lorîkê çavê dayika hîn çi xwe dixwazin. Ji xwînê re bes e, ji mirinê re bes e. Em barişê dixwazin, em însanetiyê dixwazin. Em dibên serkeftin ya gelê Kurd e. Xwedê em Kurd çêkirine, Xwedê em Kurd anîne dinyayê.
Ez jî dayika re gişka selama dişînim, dayikê birîndarê. Çar birayê min şehîd ket. Heft zarê birayê min şehîd ket. Layê min du du cezaeviyê da sî û şeş sal yekî xwarî, yekî panzdeh sal xwarî. Du sê êtîm du siyê min da mayê. Dayikê wan şehîd xistine.